C'est bien mieux comme ça.
Duygularımı şiirlere anlatamam çünkü şair değilim. Kendimi gölgeler ve ışıklarla ifade edemem çünkü ressam değilim. Düşüncelerimi hareketlerle de açıklayamam çünkü dansçı değilim. Ama bunların hepsini müzikle yapabilirim çünkü ben bir müzisyenim diyor Mozart. İşte Garo Mafyan'ın hayatı da böyle başlıyor. Çünkü onun kendini en iyi ifade etme enstrümanı sadece müzik.
Souris au petit bonheur, je souris, c'est bien mieux comme ça. Je me fous des petits malheurs, je m'en fous, c'est bien mieux comme ça.
3,5 yaşında daha oyun oynayacak yaştayken minik elleri piyano tuşlarıyla dans ediyor. Müzikle yaptığı bu oyun ona başarı karnesi olarak dönüyor. Henüz 5 yaşındayken ilk resitalini veriyor. Sahne tozunu yutuyor. Sonra bu cevher büyüdükçe inmiyor sahneden.
Beste Garo Mafyan, sözler Aysel Gürel, düzenleme Garo Mafyan, Fatih Erkoç seslendiriyor ve orkestrayı Garo Mafyan yönetiyor. Parçanın adı Bir Nostalji Bu.
Nostalji yıllar boyunca şarkılarda bir nostalji bu. Ömür boyunca sevdalarda bir nostalji bu. Unutamazsın.
Biliyor ki müzik evrensel. Din, dil, ırk ayırmaksızın herkese sızabiliyor. Ermeni, Hristiyan ama aynı zamanda Türk olan Mafyan'ın eşi bir Müslüman. Bir taraftan kültür mozaiği içinde yaşarken, diğer taraftan aile içinde oluşturduğu ortak yaşamda saygı sadece bir fikir değil, 35 yıllık bir yaşam biçimi. Müzikal anlamda pop müziğin sayılı müzisyenler arasında yer alan Garo Mafyan'la kendi hanesinde evetini, hayırını, güzelini, çirkinini, iyilerini ve kötülerini konuştuk. Bu hafta Garo Mafyan bizleri ağırlıyor.
Hoş bulduk Garo Bey. <laughs> Bugün hoş bir şeyler bulmaya geldik sizden. Şöyle başlayalım. Biraz sizi tarihinize götürelim. Aklınızda biraz geriye gittiğinizde aklınıza gelen ilk kare, zaman ve görüntü nedir acaba?
Tabii ilk zaman görüntüsü şöyle bir şey var. Erenköy.
Doğduğum ev, yaşadığım ev, büyük, uzun yıllar yaşadığım ev. Sonra tabii ailem, annem, babam, anneannem, abim ve daha sonra da komşular, akrabalar ve dostlar geliyor. Yani o yılları yaşamak ister miydim? İsterdim. İşin gerçekleri. Hala o köşkün bahçesinde akşamları otururken ateş böceklerini seyretmek isterdim. Kurbağa seslerini ki unuttuk galiba, duymak isterdim. Köşkteki bütün o hayvanların dolaşmalarını izlemek isterdim.
Peki evde anneniz, babanız da, anneniz de müzisyen, siz de küçük yaşta piyano çalmakla başlamışsınız müziğe. Şimdi ailede anne baba müzisyen olunca ne oluyor? Evdeki müzisyen kim oluyor aslında? 2,5 yaşında piyano çalmaya başlayan siz mi yoksa anne baba mı? Kim oluyor?
Şimdi şöyle bir şey var tabii. Annemin babamın ikisinin müzisyen olması ve hakikaten onlar da çok iyi müzisyen. Çünkü annem zamanın en iyi hocalarından ders almış. O da bir genetik mucize. Soprano lirik. 100 sopranodan bir tanesi. Keman piyano çalıyor bu kadın. Nefis bir ses. Hatta rahmetli olmadan bir hafta ve yoğun bakımda doktorlara arya söylüyordu bu kadın yani. Öyle bir kadın. Babam deseniz aynı şekilde keman piyano çalıyor. Bir orkestrada çalışmış. Ve profesyonel olarak bu işte yapmış. Ondan sonra ticaret hayatına devam etmiş zaten. Bu bir kere şans oluyor. Yani bulunmaz nimet. Çünkü ilk eğitiminizi dediğim gibi ilk eğitimi aileden alıyorsunuz ve hayatını sizlere vermiş bir anne babanın sahibisiniz. Her şeylerini çocuklar için veriyorlar. Babam işten gelir, daha lokması ağzında bugün neler çalıştın onu dinleyelim ki bütün gün annemle çalışmışım. Ne öğreniyorsun? Disiplin, katı olmayan bir disiplin ama her şeyin saatinde.
Peki bu müzik ahlakının getirmiş olduğu, müzik eğitiminin getirmiş olduğu bir ahlak mı?
Tabii müzik bir matematik esasında.
Peki bir şey soracağım. Bu tabii sizin ailenizde benim bildiğim kadarıyla bir saray doktorunun torunu olma durumu var. Buna aristokrasi deniyor ama aslında Türklerde de aristokrasi olmayan, yani normal bu gelenekte aristokrasi olmadığını da söylenir. Siz aristokrasiye inanıyor musunuz?
Şimdi bu bir galiba insanların bir yaşam tarzı, bilgi tarzı, bilgelik tarzı, hayat görüşü ama daha başka yaşam şekli. Eğitimle olan bir şey bu. Eğitim insana bir şey veriyor. Gelenek görenek başka bir şey veriyor. Aile terbiyesi, aile kuralları, aile ne bileyim birikimi bunlar başka kazançlar veriyor.
Peki toplumdan farklı bir, şimdi biz hani aristokrasiyi ayırıyoruz tabii ki. Mesela elitleri de biz kendimizden ayırırız. Yani toplumun diğer kesimlerinden ayırdığımız özellikleri var olduğuna inanırız. Vardır ki bir farklı özelliği diye düşünüyorum. Var mı yani sizde böyle bir yaşam şekli, yaşam kültürü
Şimdi yaşam kültürü var tabii bunlar. Ne biliyor musun? Bir kere her şeyin başı eğitim dedik ya.
mesela? Hı hı.
İnanılmaz bir eğitim ve daha evvelden gelen o görgü. O adetler, ananeler, örf ve adetler. Ve ondan sonra saygı, sevgi.
Yani en büyük özelliği bir kere bu. Hiçbir zaman ben hayatımda ailemden gördüm. Daha sonra ben bunları bir yerden edinmedim. Öyle belki de genetik olarak gelmiş genlerimde. Ben hiçbir insanın diğer insandan farklı olmadığını bilincinde büyüdüm bir kere.
Şimdi sizin büyüdüğünüz aile yani çok geniş olmamakla birlikte yine de geniş bir ailede büyümüşsünüz ama bir de bunun çevresel arkadaşlık, komşuluk ilişkileri var. Sizi özel hissettirecek bir şey hiç yaşadınız mı?
Şöyle yaşıyorsun. Esasında çok fazla bir büyütecek bir konu değil bu ama şimdi o devirdeki Erenköy'deki insanlara bakıyorsun. Dedem anneannem bizim köşkümüz diyelim. Onun yanında göz doktoru Salih Sait Bey'in köşkü, Refika Hanım. Refika teyze derdik. Tabii yıllar evvel. Karşımızda liman reisi Şükrü Bey. Karşımızda, tam karşımızda Raşit Bey, rahmetli Raşit Er. Öbür tarafta Amina Şükrü Okan'ın eşi. Amina Şükrü Okan daha sonra. Biraz yukarı çıkıyorsun, istasyona geçiyorsun. Kazım Karabekir, Fevzi Çakmaklar oturuyor filan. Şimdi ama bunun yanında da bir sürü komşumuz var. Ama insanların bir kere aldıkları eğitim birbirine çok yakın. Bir de tabii insanlar içten davransınlar. Ben hayatta hep her zaman ailemden gördüğüm prensiplerin başında gelir. Benim beynim, dilim ve kalbim aynı çalışır. Hepsi üçü de aynı şeyi söylerler.
Hı hı.
Kalbim başka, beynim, dilim başka bir şey söylemez bende. Ne biliyorsam bunu söylerim. Bir de ismim bu müzik camiasında hayırdır. Mr. No derler bana zaten.
Ha, neden?
Hayırdan evete dönebilirsin, evetten hayıra dönemezsin.
Hı.
Çünkü niye biliyor musun?
Önce hayır mı diyorsunuz?
Hayır, şimdi niye biliyor musun? İsteklere, çünkü isteklerin bir de olumlusu var. Her zaman hayır demiyorum tabii ki. Olumlu ve olumsuz şeyler var, istekler olabiliyor. Aynı şekilde biz karşılıklı geldiğimiz zaman ne diyoruz? Birbirimizin fikirlerini dinleyin. Ben konuşmaktan çok dinlemekten keyif alan ve onu bir prensip edinmiş bir insanım. Bakma bugün çok konuşuyorum ama siz soruyorsunuz. <laughs> Kusura bakmayın.
Yaşama özeni, hayatı değil mi?
Saygı daha doğrusu.
Yani
Çok güzel bir kelime söyledim bak, yaşama özeni. Hayata özen verirsen hayat sana onları veriyor. Bak bu çok güzel bir şey. Bizdeki sorun ne biliyor musun? İnsanların bir yaşam gayesi var. İnanılmaz bir çabası var. Çünkü istikbalde ne olacağını bilmeyen bir sorunumuz var değil mi?
Evet.
Bilmiyorsun. Hayır, istikbal derken yanlış anlama.
Elimizde ortak.
Ülke durumunda değil. Ben 65 yaşından emekli olduktan sonra rahat yaşayayım. Başımı sokacak bir yuvam olsun, bilmem ne olsun, şu olsun filan. Şimdi yaşama özen göstermek ama benim o yaştan sonra sorunum o yaşıma kadar gerek sağlıkta, gerek eğitimde, gerek medeni olması gereken kurallardaki her türlü hakkım olsa benim ağzım her zaman böyle güler. Bu doğru mudur?
Ama siz bu şeyi aşmışsınız sanki. Yani çok da şu açıdan söylüyorum yani bunları hala geçmişteki o adetleri günümüzde kendi hayatınızda yaşadığınıza göre ya bu sizin artık sizin yönlendirdiğiniz bir hayata dönüşmüş.
Hayır, herkesin açması. Tabii. Yaşayacaksın.
Yani şartların yönlendirdiği değil, onu demek istiyorum.
Ama insanlar şartları kendine göre değiştirme becerisine sahiptir.
Evet, ondan bahsediyorum.
Ve insanlar hayatta her zaman mutlu olmak zorundadırlar. Niye biliyor musun? Bir kere yaşıyorlar. Her şey güzel. Gece başka bir güzel, gündüz başka bir güzel, akşamüstü başka bir güzel, sabaha karşı başka bir güzel. Çıkın dışarı. <clears throat> Yani ne kadar manzaralarda bir şey olsa bile <clears throat> bir arabadan su yemek bile güzel bir şey. Şimdi bunu kendine dert edersen başkadır. Üstünün başının perişan olması başkadır. Bunlar başka şeyler.
Peki siz neyi dert edersiniz?
Ben galiba dert etmemekten sorunum var benim de. Pek fazla dert eden bir adam tarzı değilim. Tabii ki dertlerimiz var. Hepimizin olduğu gibi dertleri var. Ama ne istiyorsun biliyor musun haklı olarak? O yıllarda yaşamış olduğun o keyifli yüzleri görmek. O benim derdim galiba. Çünkü insanlar mutluydu. Her şeylerine rağmen mutluydu. Çünkü her şeyin güzelini yiyorlardı. Pardon, domatesin en doğrusunu. Turfanda sebze meyveyi yeniyordu. Şimdiki gibi her dakika karpuz patates olmuyordu yani. Belliydi. İşte sonra ne bileyim tavuğun yumurtası, tavuk işte natürel besleniyor. O yumurtalar Allah korusun. Rahmetli bizim hiç unutmam, bizim tren köprüsüne çıkarken Sıtkı amca vardı. Yumurtacı Sıtkı amcaydı. O bir tane karton kutu yumurta şöyle ışıkta bakar bilmem ne. Burası bir yumurta dağı falan, bunlarla yaşıyorsun. Şimdi gidiyorsun marketlerde, viyollerde garip, sarı mı, beyaz mı, üstüne marka mı falan, bunlar başka şeyler tabii.
Gözlerim senden hatıra. Giderken iyi bak demiştin. Sana nasıl alışmıştılar. Gittin gideli gözüm hiçbir şey görmüyor. Söyleyemem canım, söyleyemem. Anlatamam canım, anlatamam. Sevdiğimi seni söyleyemem. Söyleyemem canım deli gibi. Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum. Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş Üstüme nöbette bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum.